Paket olmayalım.
Lanet olsun. Ne paket alacağız? Ben tecrübeliyim. Git buradan. Bana paraları göster bebeğim. Hastir. Ne çabuk geldiniz oğlum. Şimdi bok yedik işte. Lanet olsun. Hiç param kalmamış.
Hey, ellerini kaldır be.
Ne, ne oluyor? Lanet olsun.
Bariyerlere doğru yaslan. Orada bekle. Tamam. Kaç kişiyiz burada? Ay, olsun olsun ayak ya.
Lanet olsun. Oh. Lanet olsun. Ya nasıl bu kadar eğitimli oluyorsunuz dostum?
Duvara yaslan.
Sadece üstümü arayın. Ben bir şey yapmadım.
Parke soygunu.
Bu adama dikkat edin, bu adam uyuşturucu sattı. Çok motor var.
Ben sadece kullanıyordum.
Yüzüne biz dönme, bekle orada.
Zaten kelepçeliyim, sizi ısıracağım mı? He? Niye bu kadar korkuyorsunuz? Ama soygun yapmadım. Üzerimden para bile çıkmadı.
E yere maymuncuk bırakmışsın.
Lanet olsun. Yeah, yeah, yeah. Eşi birthday. I wanna go live it. Eşi birthday. Happy birthday. Woohoo. Lanet olsun, müzik falan çaldın yok.